Merhabalar arkadaşlar. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model paylaşacağım. Çeyizlik iplerle ördüğünüz zaman süper bir çeyizlik yelek örneği oluyor. Normal e, bebe yünüyle ya da normal yünlerle ördüğünüz zaman da çok hoş bir örgü modeli oluyor. Her ipe uyuyor yani. Onun için şu şekilde bir iple başlayacağım ben sizlere. Ören Bayan Star'la e, yüz gram üç yüz yirmi milim uzunluğunda, biraz heyecanlıyım, kusuruma bakmayın. Şu şekilde simli bir ipimiz arkadaşlar. Çeyizlik ince Alize'nin iplerine benziyor. Şişlerimiz ona uygun üç milimlik şişler arkadaşlarım. Dilerseniz hemen modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Evet, iplerimizi ve şişimizi ayarlayıp hemen örgümüze başlayalım dilerseniz. Evet arkadaşlar, şişlerimi aldım. E, modelimiz yedi ve yedi katlarıyla ilerliyor. Artı iki ilmek alıyoruz. altı sırada tamamlanıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve şişlerime ilmeğimi atmaya başlıyorum. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi bir model. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi de ikinci modelimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi de üç modellik yeterli. bir ve iki de kenar ilmeği alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilmeklerimi attım. Şişimin tekini çıkartıyorum. İlk önce arkadaşlar iki sıra sadece lastik yapalım. Modelimizin altına daha güzel dursun diye dilerseniz lastikle uygulamayabilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonraki ilmeğimi düz ve bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters olarak devam ediyorum arkadaşlarım. Bir düz, bir ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Modelimizin ön kısmı bu taraf oluyor. Bakın burada şu ilmeklerimiz dümdüz geliyor. Arka tarafında da bakın ters ilmek denk geliyor. Bu tarafını düz olarak kullanıyoruz. Evet, bu şekilde bir düz bir ters bir kere daha gidip gelelim hemen. Ondan sonra beraber modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ben şöyle iki sıra daha ördüm. Modelimizin ön kısmındayız ve birinci sırasındayız. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen modelimize başlıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Bir ve iki tane ters ördük. Bir iki, üç, dört ve beş tane düz örüyoruz. Yine aynı şekilde bir, iki ters, bir, iki, üç, dört, beş düz, bir, iki ve iki ters, bir, iki, üç, dört, beş düz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde birinci sıramızı ördük. İkinci sıramız ve arka yüzündeyiz arkadaşlarım. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ters. bir, iki düz. bir, iki, üç, dört, beş ters. bir, iki düz. bir, iki, üç, dört, beş ters. bir, iki düz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Evet arkadaşlar, iki sırasını yaptık modelimizin. Üçüncü sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. bir ve iki tersimizi ördük. Burada arkadaşlar beş tane düz ilmeğimiz var. İlk düz ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Aradaki iki tane ilmeğimizin şöyle yönünü değiştiriyoruz arkadaşlar. Yönünü değiştirdikten sonra şöyle bir genişletin. Şöyle bir netleştirelim. Soldan sağa doğru ilmeklerimizi ikisini beraber kesiyoruz. Örmeden aldığımız ilmeği şöyle o ilmeğin üzerinden geçiriyoruz ama bakın bırakmıyoruz. Sonra onun içinden de geçerek bir ve arkada kalan iki düz ilmeğimizi beraber örüyoruz. Yani beş ilmeğimizi ikiye düşürdük. Yine bir, iki ters ara ilme, ilmeğimizi ördük. beş ilmeğimiz var. İlkini şöyle örmeden aldık. Şurada iki tane ilmeğimizi şöyle yönünü değiştiriyoruz. Sonra genişletip soldan sağa doğru ikisini kesiyoruz. Örmeden aldığımız ilk düz ilmeğimizi şu şekilde onun üzerinden geçiriyoruz ve şişimizden çıkarmıyoruz. Sonra onun içinden geçip diğer kalan iki düz ilmeğimizle beraber üçünü beraber şu şekilde örüp beş ilmeği ikiye düşürdük. Yine bir ve iki tersimizi ördük. İlk düz ilmeğimizi örmeden aldık. İkinci düz ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. Şöyle genişletiyoruz. Soldan sağa doğru ikisini beraber örüyoruz. Örmeden aldığımız ilk baştaki düz ilmeğimizi onun üzerinden geçiriyoruz ve şişimizde bırakıyoruz. Ve o örmeden aldığımız ilmeğin içinden geçerek diğer arkadaki iki düz ilmeği de üçünü beraber örüyoruz. Ve beş ilmek yine iki ilmeğe düştü. Kenar ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Üçüncü sıramız da bu şekilde arkadaşlar.
Dördüncü sıramız ve arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. İki tane ilmeğimiz var burada. İlkini ters ördük. Arasında az önce kestiğimiz ilmekleri geri alacağız. bir, iki ve üç tane sarıyoruz şişimize. Sonra diğer ters ilmeğimizi de örüyoruz. Toplamda beş ilmeği geri çıkartıyoruz. bir, iki düz örüyoruz. İlk tersimizi ördükten sonra bir, iki, üç tane şişimize sardık ve diğer tersimizi ördük. bir, iki düzümüzü ördük. İlk tersimizi örüyoruz. bir, iki, üç tane sarıyoruz ve diğer tersimizi örüyoruz. bir, iki düz ördük ve kenar ilmeğimizi ters ördük. Dördüncü sıramızı bu şekilde bitirdik. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yakınlaştırayım. Bakın modelimizi kendini göstermeye başladı daha bitmeden. Beşinci sıradayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. bir, iki tersimizi ördük. Burada ilk düzümüzü örüyoruz. Artırmalarımızı şu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Hepsini düz öreceğiz. Bakın şöyle şu arka taraftan şöyle şurada çapraz oluyor. Şuradan alacağız ilmeğimizi. Şu şekilde düz olarak öreceğiz. Bakın yine buradan değil, hemen bak şuradan ilmeğimizi benim gibi şöyle çevirebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Şuradan düz olarak örüyoruz. Şuradan da şişinizi sokabilirsiniz. Şöyle düz olarak örüyoruz. Evet, üç ilmeğimizi de bu şekilde ördük. Dördüncüyü de düz ördük. İlmek sayımız yine başladığımız noktaya döndü. beş, bir, iki tersimizi ördük. İlk düzümüzü ördük. Bakın hemen bu şekilde değil. Buradan şöyle yapıyoruz. Bakın burada gösteriyorum bolartıp şöyle hemen düz ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde çok kolay örersiniz. İnce ip olduğu için, şişler de ince olduğu için bakın hem de örgünün alt kısmı çok hoş duruyor. Bakın bu şekilde. Şuradan da göstereyim. İki tersimizi yine örüyoruz. İlk düzümüzü ördük ve birinci ilmek artırdığımız, şöyle ikinci ilmek artırdığımız, şöyle üçüncü ilmek. Arada böyle bulanıklaşıyor, kusura bakmayın, düzeltmeye çalışıyorum ve tersimizi ördük. Evet, beşinci sıramızda bu şekilde ördük. Altıncı ve son sıramızda ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Ters ilmeklerimizi ters, bir, iki, üç, dört ve beş. Düz ilmeklerimizi düz, bir, iki düz, bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki düz. bir, iki, üç, dört, beş ters, bir, iki düz ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi diğer modelimizi kurduğumuzda model daha da kendini gösterecek. İkinci model birinci sırada ne yapıyorduk arkadaşlarım? Kenar ilmeğini örmeden alıp iki ters, beş düz, bir, iki, üç, dört, beş bu şekilde. bir, iki ters, bir, iki, üç, dört, beş düz. bir, iki ters, bir, iki, üç, dört, beş düz ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilk sıramızı ördük. İkinci sıra arka tarafında ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. beş ters, iki düz. Ben hemen burayı öreyim. Ön tarafa geçelim arkadaşlarım. Evet, bu tarafı ördüm. beş ters, iki düz olarak ikinci sıramızı bitirdim. Üçüncü sıramızdayız ve ön tarafındayız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. İki tersimizi örüyoruz. Burada modelimizi kuruyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Aradaki iki düz ilmeğimizi şöyle yönlerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Genişletiyorum şu şekilde. Soldan sağa doğru ikisini beraber örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği şöyle üzerinden geçiriyorum. Hiç şişten bırakmadan bir, iki ve üç. üç ilmeği birden şu şekilde bir kere de örüyorum. ikiye düşürüyorum. Yine aynı şekilde iki tersimizi ördüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İki düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Şöyle genişletiyorum. Soldan sağa doğru ikisini beraber örüyorum. Sonra örmeden aldığım ilmeği onun üzerinden geçiriyorum. Şişten çıkarmadan onun içinden geçerek arkadaki iki ilmeği de alıp üçünü beraber örüyorum. Yine aynı şekilde bir, iki ilmeği ters ördüm. İlk ilmeği örmeden aldım. İki ilmeğimin yönünü değiştirdim. Ondan sonra şöyle bir uzattım ve ikisini beraber ördüm. Sonraki ilmeğimi onun üzerinden geçiriyorum ve onun içinden alarak iki düz ilmeğimi de üçünü de beraber örmüş oluyorum. Ve kenar ilmeğimi şu şekilde ters ördüm. Modelimizin üçüncü sırasını yaptık. Bakın model kendini göstermeye başladı. Modelimizin dördüncü sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. İlk tersimi ördüm. Burada ne yapıyorduk? bir, iki ve üç kere şişimize doluyorduk. Sonra diğer tersi ördük. bir, iki düz, bir ters ördükten sonra ikisinin arasında bir, iki, üç kere ilmek doluyoruz ve tersimizi örüyoruz. bir, iki düz, sonra bir ters, bir, iki, üç kere doluyoruz, diğer tersimizi örüyoruz. bir, iki düz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Evet arkadaşlar.
Beşinci sıramızdayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. bir, iki tersimizi ördük. Burada ilk düzümüzü ördükten sonra nasıl örüyorduk? Hemen bu şekilde ördümü bakın boşluk kalıyor. Boşluk kalmaması açısından şu şekilde yapıyorum. Bakın burada şöyle bir çapraz oluyor ilmeğimizin altında, sonra düz olarak örüyoruz. İkinciyi de aynı şekilde düz olarak ördük. Üçüncüyü de aynı şekilde düz olarak ördük. Bu şekilde üçünü de ördük ve dördüncü. Evet arkadaşlar. Bu şekilde ilmek sayımız beş ilmeğe geldi. bir, iki tersimizi ördük. İlk düz, bir, iki, üç düz ve sonuncu düz. İki tersimizi örüyoruz. Bir düz, şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç ve dört. İlk baştakiyle beraber beş düzümüzü yine elde ettik ve son kenar ilmeği. Son sıramızdayız arkadaşlar. Son sıramızda modelimizde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ters. bir, iki düz. bir, iki, üç, dört, beş ters. bir, iki düz. bir, iki, üç, dört, beş ters. bir, iki düz ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Hem kolay hem de çok şık duran bir model. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim. Şöyle bakın, çok şık, çok güzel duruyor. Çeyizlik yeleklerde, bebek yeleklerinde, yakadan başlanan yeleklerde çok şık duracağını düşünüyorum. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.